Lafla satış mı olurmuş? Sen ne demeye Cemşir Ağa'nın lafına güvenip de bu işe girdin ki?
Nereden bilirdim ki beni böyle kazıklayacağını? Hem o avrat dinden imandan çıkardı adam zar. Ne bileyim işte, kadının ne yapacağı belli olmaz derler. Yani söz meclisten dışarı yenge.
Ne kadın kaba? Neden bahsediyorsun sen?
Ne diyorum sen?
Abo, sizin haberiniz yok ha. Ya tenekeli mahalle tekmil birden dedikodudan zangır zangır titriyor. Yani, o şarkıcı avrat Cemşir'le beraber kalıyormuş.
Ne?
Ne?
Gözlerimle gördüm.
Asuman Cemşir'le beraber mi kalıyor Ramazan?
Pakize sen şimdi bana niye kızıyorsun ki kurban olduğum? Ben de yeni duyuyorum.
Ay Zehra teyze haklıymış demek.
Bak size yemin ediyorum ben bu mevzunun buraya kadar geleceğini biliyordum ha. Yeminle biliyor musun? Allah vere o Zehra teyzenin haberi olmuyor.
Aman aman ama sakın ha duymasın, vallahi yüreğine iner. Ramazan sen Cemşir Efendi'yle git bir konuş. Ay bu yaştan sonra yapılacak iş mi Allah aşkına? Tövbe tövbe.
He doğru diyorsun. Ben gideyim bir konuşayım.
E ben ne olacağım peki erenler?
Ya dur bir Hafız şu meseleyi halledek, seninkini hallederik.
Ağlayacak arkamızdan.
Hayırdır Ramazan, buyur.
Cemşir az gel hele senden bir şey konuşacağım.
Hayırdır Ramazan, buyur.
Cemşir ağa ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Ne demek ne ne oluyor? Ya bütün tenekenin dilindesin. Herkes seni konuşuyor.
Bak Ramazan, kim konuşuyor bilmiyorum. Ama kim konuşuyorsa dişlerini avucuna verdiğimde ne konuşacağını biliyor.
Ya Cemşir ağa, Zehra teyzeye yazık değil mi? Kadın biliyor mu bunu ha?
Dinle Ramazan. Ben Asuman'a vurgun. Benden kalacak. Bu vakitten sonra da bırakmam onu.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Cemşir ağa bak bu kadın şarkıcı. Anlıyor musun beni? Meyhaneye, pavyona alışkın, paraya, pula alışkın. Sen nasıl? Bak Cemşir ağa bu bir heves. Anlıyor musun? Heves. Geçer gider. Yuvanı yıkma bu heves için ha.
Bak Ramazan, eğer böyle konuşmaya devam edersen kalbini kırarım senin. Ben bundan böyle onu yaşatırım. Öyle pavyon, meyhanede yok. Hadi şimdi selametle.
Tövbe estağfurullah. Adam aklını peynir ekmekle yemiş lan.
Seher, Ekrem burada mı?
Abim yukarıda.
Çağırabilir misin? Onunla önemli bir şey konuşacağım.
İstirahat ediyor. Seninle görüşmek isteyeceğini zannetmiyorum.
Bu da ne demek?
Ne demek olduğunu duydun. Abimi yeterince üzdün. Daha fazla canını sıkma.
Anlaşıldı. Sendin demek. Koşup her şeyi Serap'a yetiştiren sendin değil mi?
Evet. Ee, birinin artık senin yaptıklarına dur demesi icap ediyordu.
Sen ne vakit dost oldun onunla?
Dost olmadım. Sadece yardım ediyorum.
Niye yardım ediyorsun?
Çünkü ben senin gibi değilim. Sen hayatımda tanıdığım en kötü insanmışsın. Ve bütün bunlara rağmen hep dört ayak üstüne düşmene tahammül edemiyorum.
Demek benden bu kadar nefret ediyorsun.
Ne yazık ki abim seni seviyor. Ve bir çocuğunuz olacak. Abime uzak durman için elimden geleni yapardım ama çocuk her şeyi değiştiriyor. Halide, evlenmeniz lazım.
Bu senin üstüne vazife değil Seher.
Ne oluyor? Bizi yalnız bırakır mısın Seher?
Hı hı.
Kız, bacım, sana yemek getirdim.
Ya Siyara bacı, Allah'ını seviyorsan artık açın şu kapıyı da çıkartın beni. Nefes falan alamıyorum, daraldım ben artık bu odada.
Kız Halide Hanım müsaade etmiyor. Baba, gene ne haltlar ettin de kadını dellendirdin.
Ben hiçbir şey etmedim. Benim bir günahım yok ya, tamamen iftiraya uğradım ben. Ne olursun gidip şu annemle konuş da çıkartın beni buradan ya.
Kızım ben ne karışırım? Zaten kadın burnundan soluyor. Cinleri tepesinde. Hadi ben de gideyim de bana da salmasın.
Allah'ım şeytan diyor, aç şu pencereyi. Avazın çıktığı kadar bağır. Halide Hanım Ekrem Bey'den hamile kaldı diye. Bütün çiftlik duysun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.